2020 yılında 68 gazeteci hala Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hapishanelerinde ise orada oturup düşünmemiz lazım. Bir dönem dünyanın en büyük gazeteciler arasında dünyanın en büyük hapishanesi Türkiye'deydi. Yine 2020 yılında televizyonlara karartma, gazetelere ilan ambargosu, doğru habere erişim engeli getiriliyorsa yine oturup düşünmemiz gerekiyor. Niye televizyonlara karartma? Neden gazetelere ilan ambargosu? Ve neden doğru habere erişim engeli getiriyorsunuz? Yine değerli arkadaşlarım, Basın İlan Kurumu'nca 5 gazeteye doğru haber yaptıkları için, altını bir daha çizeyim, doğru haber yaptıkları için 333 gün ilan kesme cezası veriliyorsa, yani basın ilan kurumu bir anlamda basın infaz kurumuna dönüşüyorsa oturup düşünmemiz gerekiyor. Nasıl bir demokrasi ve nasıl bir medya yaratmak istiyorlar? Yine 2020 yılında Türkiye'de bir ülkenin sözde cumhurbaşkanı bir gazeteyi doğrudan hedef gösterip ben o gazeteyi okumuyorum, siz de satın almayıp okumayın diye çağrı yapıyorsa orada medya üzerindeki vesayeti ve baskıyı bir düşünün. Sıradan bir kişi bunu söylemiyor. Devleti yöneten en tepedeki koltukta oturan zat söylüyor bunu. Ve bizim Cumhuriyet tarihinde bir ilktir. Ve 21. yüzyılda söylenmiştir bunlar. Yine gerçekleri anlatan televizyon kanallarına 10 gün karartma, 54 yaptırım cezası uygulanıyorsa oturup düşünmemiz lazım. Gerçekleri yazdıkları için, söyledikleri için, konuştukları için, tartıştıkları için. Yine bir ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı görevinden istifa ettiği halde, 1775 radyo ve televizyon kanalı Türkiye'de yayın yapan 1775 radyo ve televizyon kanalı 27 saat bakanın istifasını talimat alamadıkları için veremiyorlarsa orada oturup düşünmemiz lazım. Sıradan bir insan değil.
Hem aileden, hem damat, hem saraya yakın, hem hazineden, hem maliyeden sorumlu istifa ediyor, açıklıyor. Açıklamayın diye talimat geliyor. Açıklamayın diye. 1775 radyo ve televizyon kanalı 27 saat bu haberi vermiyor. Hangi medya özgürlüğünden söz edeceğiz? Hangi demokrasiden söz edeceğiz? Hangi insan haklarından söz edeceğiz? Halkın doğru bilgilendirilmesinden nasıl söz edeceğiz? Değerli arkadaşlarım, bunların olduğu bir ülkede medya özgürlüğü yoktur.